Badem, bak. Henüz yavruyken sahiplendiği kedisi Badem bir anda gözden kayboldu. Trabzon'da yaşayan Özge Sağlam kedisini bulup getirene ödül verecek.
Yani buhar oldu uçtu, anlamadım, hiç anlamadım. Kapıyı aralık bırakmışım, oradan kaçtı. Beş dakika sonra baktığımda aradım, beş dakika sonra, bir beş dakika geçti yani. Ondan sonra hayvan kayıp. Aşağı indim, yukarı çıktım, öteye gittim, beri gittim. Mümkün değil, hayvan kayboldu yani. Kaç günlerdir arıyoruz, yok yani. E ben evde duramıyorum gerçekten, o kadar kötüyüm anlatamam. Yani sanki bilemiyorum. Ne yatabiliyorum, ne oturabiliyorum, ne kalkabiliyorum. Ben o kadar kötüyüm anlatamam. Çok üzgünüm. Anan inanılmaz üzgünüm. On, yani yattığımda o hep yanıma gelirdi. Yani hep benim yanımda olurdu. Yatardı benimle. Yatağa da yatamıyorum. O hep gözümün önüne geliyor. Nereye gitsem peşimdeydi. O kadar kendini sevdiren bir hayvandı ki. Yani çok üzülüyorum, bilmiyorum yani. Ben bulamazsam ne yaparım bilemiyorum. Çok üzgünüm. Gerçekten. İnşallah bulabiliriz. Yani sokaklara broşürlerimizi astık. İnşallah gören, bilen, duyan olursa bir ödülüm olacak. Bir gram altın hediyem olacak, vereceğim.
Badem iki aylıktı, biz onu sahiplendik. Annemle birlikte baktık. Zaten annemin kedileri benim kedilerim. Benim de kendi kedilerim var. Annemin kedileriyle sürekli ben zaten onlarla birlikte, hani annem yaşından dolayı veterinere götüremediği için ben sürekli ilgileniyordum onun kedileriyle de. Badem'i de işte üç gün önce kaybettik ve arıyoruz, bulamıyoruz hiçbir yerde.
Sokağı bilmeyen bir hayvandı. Hiç sokağa çıkmadı. Yani herhalde ona cazibeli geldi ki kapının aralığı, oradan kaçtı gitti.
Düşünülür. O kedi hani cins kedi olduğu anlaşılıyor zaten.
Her yere baktık. Hatta bize şey dediler, gece araması yaparsanız belki hani sessiz olduğu için ortaya çıkabilir, sizi tanıyabilir, kokunuza gelebilir dediler. Ben de işte eşimle birlikte gece saat ikilere kadar buralarda arama yaptık. Fenerlerle abimler geldi, birlikte aradık. Ama hani yok, afişlerimizi astık. Belki gören olursa, hani belki gören olmuştur, almıştır evine, bilmiyordur. Çünkü tasması yok. Biz hiçbir kedime ben tasma takmam çünkü evde oldu hani şey. Belki sokağa atılmış zannetmiş, evine almış olabilirler. Hani o yüzden herkese yayıyoruz ki eğer evine alan varsa hani sahibi var, getirebilir. Annem bir gram altın verecek, ben de bir gram altın vereceğim. Toplamda iki gram altın vereceğiz yani kedimizi bulana.
Bir de dediğini duydum apartmandan. O oldu. Ee, hiç şey olmadı.
Kedimi çok seviyorum. Onu çok özledim. Ona e, gerçekten kavuşmak istiyorum. Hani gören, duyan olursa mutlaka bize haber vermenizi rica ediyorum. Çünkü o hayvan sokakta yaşayamaz. Hani görürseniz, duyarsanız lütfen bize ulaşabilirsiniz. Numaramız var. Ay şurada bir kedi gördüm. O da.